Sana bana kalmaz her şey fani, herkese tonla bize ise koklatıyor.
Fazla ayrıntılara girmek istemiyorum. Ancak şunu söyleyeyim, sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım.
Ben bugüne kadar hiç kimsenin arkasından hançer vurmadım. Ben herkesin hak ettiği takdirde hançeri ya şurasına ya kalbine vururum.
Ya şurasına ya kalbine vururum.
Ya bu memlekette yurttaş kirasını ödeyemiyor. Öğrenciler hayatlarını kaybediyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararları işlenmiyor. Anayasa ayaklar altına alınmış. Halkımızın deyimiyle millet aç aç. Bunlar birbirleriyle uğraşıyorlar.
Bugüne kadar hep öyle yaptım. Arkadan işim yoktur. Arkadan katiyen işim yoktur.
Yurttaşların mı, sarayın mı yanında olacağına henüz karar verememiş. Yurttaşa mı saraya mı muhalefet etsek bizim için daha iyi olur diye düşünen bir takım odakların.
Vallahi billahi bugüne kadar şak diye kalplerine o hançeri hem de Maraş bıçağı gibi koymuşumdur. Koymaya devam edeceğim.
Yemin et bana, bu çeşme aktığı sürece beni sevecek misin?
Yemin ederim ki bu çeşme aktığı sürece, hatta kurusa bile benim kalbimdeki aşk sönmeyecek.